Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün böyle e, düşünüyorum. Geçen gün e, şeye oturdum. Emirgan sahile oturdum. Böyle ayaklarımı uzattım bir banka. Ondan sonra böyle sahili izlemeye başladım. İşte insanlar yürüyor, kimi insan bisikletle yürüyor, kimi e, hayvan demek istiyorum onlara, motosikletle yaya yolundan falan gidiyor böyle. E, ve gidenler de gayet böyle baksan eğitimli falan düzgün insanlar. E, ve ben böyle e, bakıyorum o insanlara. Yani motosikletle yayaların olduğu yerden geçme çünkü bir sürü çocuk var orada. E, ve Emirgan sahilde, Sarıyer sahilde e, devamlı da böyle motorlular çocuklara çarpıyor. Ondan sonra kavga falan çıkıyor. E, çok kötü. Şimdi bakıyorum kimi insan da işte teknelerle geziler yapıyorlar. Ee, iyi akşamlar. Ee, kimi insan da özel teknelerle, yatlarla geziyor. Şimdi Boğaz'a bakıyorum. Kimi eski apartmanlar, insanlar oturuyor. Kimisi işte yeni apartmanları yıkmış, villa yapmış. Kimisi e, çok güzel böyle evler falan yapmışlar. E, her gelir düzeyinden insan yürüyor. Boğaz'da var. Her gelir düzeyinden insan da Boğaz'ı görebiliyor. Hatta böyle İstanbul'un e, zengin Arnavutköy'üne baktığınız zaman, Bebek e, tepesine baktığı zaman gecekondular falan bile var. O gecekondular tabii zamanla satın alınıyor e, ve böyle saray gibi evler yapılıyor. Şimdi burada şunu demek istiyorum. Ben bakıyorum öyle ayağımı uzattım, düşünüyorum. Diyorum ki bir ülke nasıl güçlüdür? Ben bunu bir yabancıya sordum. Dedi ki ben ülkeme sonuna kadar güveniyorum. Ülkenin ismini söylemeyeceğim. E, çünkü tepki alır. E, ondan sonra dedim ki ya ülken güçlü mü? Dedi ki çok güçlü. Çok mutluyuz. Nasıl dedim? Bizim dedi ülkede dedi işte üniversiteyi bitirirsin. E, bir işe girersin. İki senede arabanı alırsın. Altı senede de evini satın alırsın dedi. Şimdi bir Amerikalıya sordum. E, dedim ki ülkeni seviyor musun? Ülken neden güçlü? Dedi ki üniversiteyi bitirirsin. üç ayda arabanı satın alırsın. üç dört ayda arabanı satın alırsın. Ondan sonra e, bir yıl içerisinde de evin, güzel bir evin on beş yıllık mortgage'ına girersin. on beş yılda ödersin rahat rahat ve evin olur. Şimdi ben tabii Türkiye'yi düşünüyorum. Ya Türkiye güçlü bir ülke mi? Bence Türkiye güçlü bir ülke, harika bir ülke. E, her şeyi güzel söyleyelim şimdi ama Türkiye'de artık bunları yapabilir misin? Şimdi bir tane öğretmen düşünün altmış bin lira maaş alıyor İstanbul'da. Ee, veya bir polis memuru işte elli ile yetmiş bin lira arası maaş alıyor.
Yani iki tane çocuğu varsa İstanbul'da bir de üstüne borçlanır. Eğer işte partneri çalışmıyorsa zaten bayağı sıkıntı olur. Yani bir eve yüz bin lira, yüz elli bin lira en az girmeli ki on beş yıl içerisinde bir ev satın alabilsinler. O da iyi bir ev değil. Yani bir ülke güçlüyse bir kişi üniversiteyi bitirecek ve iki yıl içinde araba, dört yıl içinde ev satın alacak. Bu ülke aslında böyle bir ülkeydi arkadaşlar. Ama bence iki bin on beş senesinden sonra ülkede inanılmaz bir pahalılık başladı. Çünkü insanlar Türkiye'ye ithalat yapmıyor. Şu anda ihracatçıda problem var. İhracatçı ihracat yapmak istemiyor bir taraftan. Çünkü diyor ki dolar çok düşük seviyede. Ama ben Türkiye ekonomisinde hep şunu gördüm. Ne zaman dolar çok düşük seviyede ihracat anlamında denilse onun arkası çok ciddi bir şekilde e, tufan gibi geliyor. Yani buna devalüasyon diyebilirsin. Bir anda doların e, fırlaması falan e, diyebilirsin. Böyle şeyler oluyor. Şimdi yarın bildiğiniz gibi çok önemli bir eğitim başlıyor. E, aslında işte Elif'in sorduğu soru, Furkan'ın sorduğu soru e, buralarda gizli. E, arkadaşlar artık Türkiye'de herkes çok ciddi çalışmalı. Yani sen devlet memuru olsan da ek iş yapmak zorundasın. İşte sen ticaret adamı olsan da bir şirketin olsa da bu şirket anlamında farklı farklı işler yapmalısın. İyi yatırımlar yapmalısın ki sen para kazan. Çünkü Türkiye son beş altı yılda özellikle şöyle bir ülke oldu. Oyun içerisinde devamlı kurallar değişiyor. Yani sen bir şeylerin rutin gitmesini bekliyorsun ama rutin gitmiyor. Bu bir ekonomi için en kötü şey aslında. Ha, bu arada ev konusunda İstanbul'da ev alamam da ya Bartın'da, Sinop'ta alırım diyenler oluyor. Ya alamazsın çünkü Türkiye'de şöyle bir problem var. İnsanlar hep beş altı tane büyük şehirde oturmak istiyor işte. Antalya, İzmir, Ankara, İstanbul, e, işte Eskişehir gibi gibi Kayseri. Yani büyük şehirlerde yaşamak istiyorlar. Çünkü küçük şehirlerde çok fazla e, sıkıntılar yani oluyor küçük şehirlerde. İnsanlar istediklerini bulamıyor aslında. E, şimdi yarın başlayacak eğitim, evet bu eğitimi aldım, çok iyi anladım, çok iyi bu işten işte para kazanırım falan. Bakın bizim e, İnsanların yaptığı bir tane hata var bizim eğitimi aldıkları zaman. Evet, bu eğitimi çok iyi e, anlamalısınız. Okey. Ama sevgili arkadaşlar, yapmanız gereken çok önemli bir şey var e, bizim eğitimde. Yani online anlamda söylüyorum bunu. Yapay zekayı iyi öğrenmeniz lazım. Microsoft Office programlarını iyi öğrenmeniz lazım. Yani siz üç kişilik çalışmanız lazım bir kişi ki para kazanın. Çünkü ben görüyorum mesela bazı şirketler veya bazı e, kişiler diyor ki ya ben e-ticaret yaparım ama birini çalıştırırım yanımda. E kardeşim, zaten sen o bir kişiyi çalıştıracaksın. E, işte örnek veriyorum, o kişiye bin dolar maliyeti olduğunu düşün sana. Tamam mı? E ne olacak? Senin iki kişi çalıştırman lazım. Üç kişi çalıştırman lazım. Bir anda sen hem personel çalıştıracaksın hem farklı kostlar yapacaksın. E, bu tabii e, yani mantıklı değil. Önemli olan, eğer sen bir işi yapıyorsan çok güzel olur, çok daha iyi gidersin. Bir e-ihracatçının iyi bir şekilde e-ticaret yapan, işte online'da Trendyol'da da satabilirsin veya Amazon Amerika'da satabilirsin. Eğer bu işi doğru yapmak istiyorsan yapay zekayı iyi bileceksin. Microsoft Office programlarına çok iyi hakim olacaksın. Sosyal medyada reklam vermeyi bileceksin. Bir de ayrıyetten planlamayı iyi bileceksin. Yani dijital biri olacaksın. Dijital altyapın çok çok iyi olacak. Okuryazarlığın yüksek olacak. Eğer bunları yapabiliyorsan gerçekten e, hani diyorlar ya, tadından yenmez. Ya gerçekten tadından yenmez. Ama tabii ki her işi de ben mi yapacağım diyorsun. Bu da bir mantık. Bu iş, ama bir işi yaptıracaksan da o işi yapmayı iyi bileceksin. Eğer o işi yapmayı iyi bilirsen o işi yapacak kişiyi de iyi yönetirsin. Onun dilinden çok iyi anlarsın. Eğitimle ilgili sorularınız olursa o soruları da cevaplayacağım arkadaşlar. Ee, hemen sorulara bakayım, kaçırdığım bir şey var mı? Furkan demiş ki devlet memuru Amazon'da satış yapabilir mi? Şimdi bence devlet memuru ilk önce öğrenmeli. Bunda bir yasak yok. Yani e, sen bir kursa, eğitime gidiyorsun diye e, devlet memurluğundan atılacak halin yok. E, çok da doğru, mantıklı bir şey yapıyorsun. He, sen bu işe başlayacaksın. Karar verdin. İşte o zaman bu soruyu sorman lazım kendine. He, bu işi part time da yapabilirsin. Çok rahat bunu yapan bir sürü kişi var. E, bu anlamda bir sıkıntı yok. Ama ilk önce öğrenmelisin. Öğrendikten sonra yapacak mısın, yapmayacak mısın? İşte hikaye orada. Eğer yapacaksan bence bunu o gün düşünmen lazım. O güne kadar hiçbir şey düşünmene e, bence gerek yok. E, ondan sonra e, başka ne e, soru gelmiş? Evet, yarın başlıyor eğitimimiz.
Ama dediğim gibi, yani bu içimde bir uhde olduğu için söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, kesinlikle e, ilk önce bir sürü farklı şeyi öğrenmelisiniz. İşte Google reklamcılığı, ondan sonra yapay zekalar, e, Microsoft Office programları, e-ihracatı öğrendikten sonra bunları öğrenirseniz gerçekten çok tatlı olur. Çok güzel işinizi iyi yaparsınız. Herhangi bir ürün de kafanızda olmasına bence hiç gerek yok. Hiçbir ürün olmasın kafanızda. E, çok rahat bir şekilde e, yürüyün. E, zaten işi öğrenince ürünlere veya satacak projelere çok dolu bakarsınız. Dersiniz ki aa, züccaciye, İstoç'a gittin, gezdin. Hemen İstoç'ta bir ürünü kafana kes, işte aklına koydun, hemen ürünün fiyatını öğrendin. Amazon'daki fiyatına baktın. İşte bu İstoç'ta beş dolar, Amazon'da yirmi beş dolar. E benim Amazon costlarım nedir? Hemen bir hesaplama yaparsın, bir kitap yaparsın. Ondan sonra o ürün mantıklı mı değil mi? İşte o zaman e, konuşursun, o zaman anlarsın. E, bence e, daha da iyi. E, Fatoş demiş ki bir kişi ortak almadan limited şirket kurulabilir mi? Evet, dünyanın her yerinde kurulabilir. E, hiçbir problem yok bu anlamda. A Ş'de kuramıyorsun, limited'de kuruyorsun. E, hemen Elif'in sorusunu alayım. Ee, ekonomi okuyacağım. Şu an hazırlık sınıfındayım. İngilizce öğreniyorum. Boş zamanım çok ve gerçek işim olsun istiyorum. Bu işin bu amaçla zaten ekonomi yazdım tercihime. Elif, bence e, mantıklı bir tercih yapmışsın. Bak, ekonomiyle ilgili de bir fikrim var. Ben diyorum ki ekonominin parayla hiçbir alakası yok. İnsanlar diyor ki mesela ben televizyonlarda izliyorum. Hani şöyle de bir mantığım yok. Ya ben illa Fox izleyeyim, illa Sözcü izleyeyim, işte T R T bir izleyeyim, A Haber. Ya ben her kanaldaki ekonomiyle ilgili e, işte anlatanları izliyorum, dinliyorum. Adamlar sadece diyor ki para yoksa ekonomi kötüdür, para varsa ekonomi çok iyidir. Hiç alakası yok. Ekonominin parayla alakalı olduğuna hiç inanmıyorum. Beni e, hiç kimse buna ikna edemez. Niye ikna edemez? Yani bunu hocalarına sor diye Elif söylüyorum sana. E, ekonomi, yani eğer akıllı insanlar varsa, özgürlükler varsa, hukuk iyi işliyorsa e, ticaret iyi işler. Çünkü akıllı insanlar var. E, hukuk var. Hukukta ne olur? E, doğru bir hukuk zemininde ticaret çok güzel gider. Kimse kimsenin hakkına, hukukuna e, giremez. Yani iyi bir sistem, iyi bir hukuk sistemi, Akıllı insanlar, iyi bir iş gücü, e, erişilebilir, erişebilirlik e, indeksi diye bir indeks var. Bu indekste yanılmıyorsam yüz elli altı tane ülke var. Bu yüz elli altı ülkede Türkiye nerede? Arkadaşlar, yani erişilebilirlik indeksi nedir? Asgari ücretle maksimumda ne yapabilirsin bir ülkede? E, Türkiye'de asgari ücretle maalesef hiçbir şey olmuyor. Yani Türkiye'de al, Türkiye'de kimseye aldığı para yetmiyor. Çünkü her şey özel. Çocuğunu özel okula vermek zorundasın. Özel sigorta yapmak zorundasın. Özel güvenlikli bir sitede oturmak zorundasın. İşte e, özel hastaneye gitmek zorundasın. Yani her şey özel olduğu için Türkiye'de kimseye aldığı para yetmiyor. Maalesef bu çok büyük bir handikap. O yüzden bu e, erişebilirlik indeksinde durum kötü. E, geçenlerde ChatGPT'ye şunu yazdım. Dünyada kaç tane Müslüman ülke var? İşte çıktı falan filan. Neyse bir daha sorular sordum. elli dörtte anlaştık e, ChatGPT ile. Peki dedim bu elli dört ülkenin e, toplam ihracatı, yani burada Suudi Arabistan var. İnanılmaz e, petrol ihracatı yapıyor. İşte Azerbaycan var. İnanılmaz derecede büyük e, işte doğalgaz ve petrol ihracatları yapıyor. Dedim ki bu elli dört ülkenin toplam ihracatı e, nedir? İşte bir rakam çıktı. Dedim ki Almanya'nın ihracatı nedir? Sevgili arkadaşlar, Almanya tek başına elli dört Müslüman ülkeden daha fazla ihracat yapıyor. Buyurun buradan yakın. Eğer ekonomi tarafına da gelirsek, yani kararım, fikrim şöyle. Ekonominin parayla hiçbir alakası yok. Eğer Amerika'daki en akıllı insanlar bir anda Türkiye'ye göç ederse Türkiye'nin ekonomisi patlar. Dünyanın en gereksiz toplulukları Türkiye'ye gelirse, saçma bir göç olursa Türkiye'ye, niteliksiz insanlar göç ederse ve bizim e, değerlerimize, kadınlarımıza, kızlarımıza, erkeklerimize ve saçma saçma gözlerle e, bakarsa, yani e, iki tane çocuk gördüm sahilde, bira içiyorlar. E, iki tane kadın, yabancı ama Arap değildi bence. E, kadınlar böyle resmen e, böyle çok sert baktılar, pis baktılar falan çocuklara. İki tane üniversiteli çocuk yani belli. E, onları resmen böyle rezil, hor gördüler. Kötü kötü baktılar. Çocuklar rahatsız oldu. Allah Allah ya, neden bakıyorlar acaba falan <laughs> bana sordular. Dedim hiçbir fikrim yok. Sizi dedim e, beğenmediler dedim. Yakışıklı değilsiniz dedim o yüzden falan böyle ne, çocuklarla gülüştük, sohbet ettik. Böyle biraz daha hani e, ne yapıyorsunuz, hangi üniversitedesiniz falan filan. Çocuklar Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyorlar. Çok da tatlı çocuklar. Yakışıklı da çocuklar.
Ama öyle bir hor gözle baktı ki geçen iki tane yabancı bunlara bira içiyorlar falan diye herhalde. Yani bize ne kadar kaliteli insan olursa bir ülkede, yani bir ülkenin ekonomisi eşittir insan stoğu. İnsan stoğumuz ne kadar iyi olursa bizim ekonomimiz arkadaşlar o kadar iyi olacak. Bunun hiç e, lamı, cimi maalesef yok. E, Berkay demiş ki yarın eğitimi almayanlar, e, yarın eğitimi almayanlar ama gelecekte bu eğitimi almak isteyenler en erken ne zaman alabilir? Yani yeni eğitim en erken ne zaman olacak? Yeni eğitim e, tam onu aslında bir iki güne e, tam netleştireceğiz. Onu ben de bilmiyorum. Yarın e, ekiple bunu bir tartışacağız. E, ne demiş e, Bullard? E, Avrupa, Almanya pazarı iyi. Evet, e, Almanya'dan, yurt dışından çok fazla danışanımız var. E, pazarda orada e, iyi gerçekten. Almanya pazarı için hangi kategorileri tavsiye edersiniz demiş. Şimdi Almanya e, arkadaşlar pazarı için e, Almanya'da satmaksa konu, bence züccaciye Almanya'da iyi, ev tekstili iyi. İlla bu ev tekstilini de Türkiye'den alacaksın diye bir şey yok. Gidip Mısır'dan falan da yaptırabilirsin. Fiyatlar gayet Mısır'da iyi. Maalesef Türkiye'deki çoğu ihracatçı son zamanlarda e, Mısır'a da gitti. Ama iki gün sonra Türkiye'de dolar çıkacak, işler yoluna girecek. E ne olacak? Türkiye'de de e, her şey fiyatlar e, tutacak. Ama züccaciye tarafına bak derim. E, yarınki eğitimle ilgili Mustafa demiş ki e, bilgiyi nereden alabilirim? Yani şöyle bir iki tane bilgi vereyim. E, eğitim dört seviye kurdan e, oluşuyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kur. Üç farklı şey öğretiyoruz. İşte private label, arbitraj, dropshipping. Her şey Zoom üzerinden oluyor. Ömür boyu bir erişiminiz var sisteme. Sistemin içinde yüz elli saatten fazla video var. Bu videoları da izleyebiliyorsunuz. Zaten her derse gelmeden bu videoları izlerseniz gerçekten çok şahane olur. Her kuru geçtik, yani birinci kurdan ikinci kura geçmek için bizde devamlı sınav var. Bu sınavı geçersen ikinci kura e, geçebiliyorsun. Bu da ne oluyor? İkinci kurda gayet e, sağlıklı, işi bilen bir ekiple beraber e, beyin fırtınası yapıyorsun. E, dediğim gibi her şey Zoom üzerinden e, oluyor, kaydediliyor. Bu kayıtları izleyebiliyorsun. E, şey diyorlar, devlet memurları bu işi yapabilir mi? Devlet memurları zaten çok başarılı adamlar. Çok da iyi yapıyorlar bu işi. Sıfır sermayeli olur mu? E, sıfır sermayem varsa, ben geçenlerde oturuyorum, biriyle konuşuyorum. Abi dedi, sıfır sermayem var, ne yapayım? Dedim kardeşim kendini sat. Abi nasıl dedi yani? Ya dedim kendini satarsın oğlum. Nasıl yapacağım abi dedi.
Dolar kazanacak ya, mantıklı geldi. Dedim ki sen bu işi öğrenmedin mi? Öğrendim. Tamam, çok güzel. O zaman dedim bilgilerini satacaksın. Danışmanlık yapacaksın. Ee, işte Fiverr var, Upwork var, ee, bir sürü şey var. Serkan demiş ki hocam ya gece çalışıyorum, ne yapacağım? Abi gece çalışıyorsan e, bir, bir iki saat göz atabilirsin. E, zaten her şey kayıt ediliyor. Gündüz izleyebilirsin. Eee Almanya'da pijama, çamaşır ve takı için hangi kategoriyi tavsiye edersiniz? Bunların içinden hangi kategoriyi tavsiye edersiniz? Yani ben iç çamaşır ve pijama satanları gördüm. Bence gayet mantıklı. İyi çalışıyor orası. Bak Elif demiş ki ben de sıfır sermayelilerdenim. Ee, bak Elif, ekonomi okuyorsun. Hocalarınla bunu tartış. Yani kesinlikle e, Türkiye'de sıfır lira para var. Tamam. Sıfır lira. Bütün do- ne kadar dolar var bu ülkede diyelim iki yüz milyar dolar. Dolar rahat vardır Türkiye'de. iki yüz milyar doları alıp denize dökeceğiz. Onun yerine bize e, iki milyon tane çok akıllı, projesi olan, fikri olan, eğitimli, çevresine duyarlı, suç işlemeyen, e, insanlarla iyi geçinen ve çevresine böyle yani gülücükler attıran. Çünkü ülkende ne kadar böyle e, dramadan uzak insan varsa, akıllı insan varsa, keyifli insan varsa bir iş o kadar iyi gidiyor. Yani şirketlerde bile hani şey e, adamlar varsa e, ne derler böyle elektriği yüksek adamlar varsa o bir şekilde şirkete yaramıyor. Maalesef. Ama ne kadar e, böyle düzgün, üsluplu, insanlarla iyi geçinen, e, çevresini güldüren, sinerji, inovatif insan varsa o şirketler gerçekten doğru bir yerlere e, yürüyor. E, İngilizce öğrenmek lazım Furkan, evet, ama bence yani son herhalde e, dünyada ilk defa dil bilmek bu kadar önemsiz olmuştu. Tabii çok önemli. Keşke ben bile bir sürü lisan bilsem. Ama şu anda zaten işte ChatGPT'ler, e, işte online yapay zekalar, dille ilgili söylüyorum. O kadar güzel işler yapıyor ki, o kadar güzel çeviriler yapıyor ki yeter ki imlaları doğru gir orada. İmlaları doğru girdikten sonra inanılmaz derecede e, güzel bir şekilde tabii ki lisanı öğren ama lisan şu anda bence olmasa da olur. Eskiden lisan olmadığı zaman çoğu şeyden e, ırak kalıyordun. Tam bazı şeyleri yapamıyordun. Ama şu anda hiçbir sorun yok. Yapay zekalarla her şeyi çok rahat bir şekilde e, yapabiliyorsun. E, Asel Kara demiş ki Payoneer hesabı açtım ama numaramı değiştirdim. Payoneer'de numaramı nasıl yenileyebilirim? Eğer bizim eğitim grubundaysan mutlaka bu soruyu sor. Sana bu soruyu e, sevgili Asel e, orada cevaplarız. Hatta canlı yayınlarımızda varsa canlı yayınlarımızda sorabilirsin. Bizim e, eğitimler pazartesi, salı, çarşamba oluyor. Saat yirmi birden yirmi üçe kadar oluyor. yirmi birden yirmi ikiye ders, yirmi ikiden yirmi üçe de arkadaşlar e, soru cevap şeklinde oluyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, ahşap ürünler güzel Furkan. Ahşap ürünler iyi. Yani zaten inovatif ürünler iyi. Belki senin yerin daha kişiselleştirici ürünler ise Etsy de olabilir. Etsy tarafına da bakmanı e, sen, sana tavsiye ederim. Arkadaşlar bir e, on beş yirmi dakika sonra bir canlı yayın daha açacağım. Bu canlı yayında da e, Türkiye'nin kayıp üç yüz milyar dolar parası var. Bu üç yüz milyar dolar nerede? İhracat yapılan ama Türkiye'ye ödenmeyen paralar. Bununla alakalı da bir e, video yapacağım. Neden e, tahsilat yurt dışında önemli? Yani bakın Türkiye'deki hiçbir avukat, hiçbir avukat diyorum, e, yurt dışındaki uluslararası tahsilatla ilgili çok bir şey bilmiyor. Tek bildikleri hurra gidelim kardeşim bir tane adamla e, komisyonu paylaşalım. E, onunla birlikte dava açalım. Bu davadan gelecek paradan da para kazanalım. O davayı yönlendirecek, o davaya e, pozitif etki edecek, delil oluşturacak, karşıdaki borçluyu hukuka belki götürmeden ikna edecek, onun kredibilitesine bakabilecek. E, Türkiye'de maalesef hukukçularımız yok. Bu anlamda da açacağım canlı yayında birazcık bu konuda sohbet edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.